Oh, oh, él no va a hacer nada. Si lo pillo por la calle dice, brum, si lo pillo por la disco dice, brum, si lo pillo por el área dice, brum, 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 brum.
I still got my money. All I see is signs, all I see is
Kolum çok uyuştu. Sebebi ne biliyor musunuz? Sessizce gelin size göstereceğim. Sebebi anne olmak. Bu yavrucuk kucağımda uyuyor diye kolumu böyle hareketsiz bıraktım. Uyanmasın.
Bebeğim, sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Gerçek aşklara demiş ki ben de.
Bir misafirimiz var ama ben ondan korkuyorum. Ya öyle yapma ya.
Korkma. Korkma, sadece kafanı
Ya
You
love me?
Huh?
You love me?
Yes. You love me?
You love me?
Yes.
You love me?
Yes.
You love me?
Yes.
You love me?
Yes.
You love me?
Yes, I love you.
You love me?
Yes.
Arkamdan konuşmanızın bir önemi yok. Önemli olan kafamı çevirdiğimde hepinizin susmuş olması.
Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana.
Aslında iyi biriyim. Ama eğer kötü olmamı isterseniz onda da iyiyim.
Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordur belki de, daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelse.